Krombera 1990'lı yıllarda ortaya çıkan bir virüs. Kromber.a. Ajansın isim hikayesi öyle. Çok hızlı yayılan bir virüs. Yani bulaşıcı bir virüs olduğu için biraz da aslında anlamlı bir isim olsun istedik. Hatta yıllar içerisinde Krombera içinden iki tane kardeş bir şirket çıkardı. Bera Bera PR ve Anibera olarak hem PR tarafında ve animasyon tarafında iki tane şirket çıktı.
Ya aslında orada çok güzel bir nokta var. Şimdi bir virüs adından geliyor. Virüsler sürekli olarak kendini evrimleşmek, adapte olmak ve uyum sağlamak zorunda. Bu noktada biz de sürekli gelişen, sürekli değişen, evrimleşen ve adapte olan bir dünyadayız. İşte bundan 5 yıl önce Facebook bizim ana mecramızken bugün Instagram, YouTube. Bundan 5 yıl sonra yepyeni bir mecra çıktığı zaman oraya adapte, oraya uyum sağlamak zorunda olacağız.
Şöyle aslında ilk çıkış noktasında anlamlı bir kelime olsun ve içini biz dolduralım istiyorduk. Bugün geldiği noktada aslında sosyal medya ajansı olarak kuruldu fakat dijital bir kreatif reklam ajansına doğru evrildi. Logo aslında 3 hub, teknoloji, strateji ve creativity dediğimiz bölümden oluşuyor. Burada strateji kasları çok kuvvetli bir ajans olduğumuzu söylemeliyim. Ajansın direktörü Fatih, strateji kökenli ve aslında şu an direktörlük pozisyonuna markaların aslında bir fiil ajansla çalışmaya başlarken kabul ettiği stratejiyi sadece çalışmaya başladığı ilk zamanda değil, çalışma süresi boyunca bir fiil işte görsel dünyası, metin yazımı, aklınıza gelecek her türlü dijital aseti bu stratejiye uygun olup olmadığını kontrol etmekle mükellef. Bu nedenle stratejiyi çok önemseyen bir ajansız.
Teknoloji tarafında bundan 5 yıl önce Facebook Tab vardı hayatımızda. Herkes Facebook Tab üzerine çalışıyorduk. Oyunlar yapıyorduk, yarışmalar yapıyorduk. Ama şu anda teknoloji tamamen değişmiş bir durumda. Strateji değişiyor erişimlere göre, mecraların dinamiklerine göre ve kreativite de tabii ki de burada doğru yerde doğru mesajı vermek için sürekli kendisini güncelleyen bir yapı.
Yaratıcılık kısmı evet, herkes kreatif olmak ister. Çalışanlar da kreatif iş çıkarmak ister. Ya da marka tarafında markalar da kreatif işler görmek ister ama aslında marka tarafına belki biraz böyle bir değinebiliriz. Markaların da nasıl kreatif işler istediğini bir anlamda bizim gibi ajanslara briefleme kısmında önemli sorumluluklar düştüğünü düşünüyorum. Yani kreatif bir iş istiyoruz aslında tam anlamıyla bir brief değil. Bazı briefler çok net ve akıcı ve ona çok kreatif işler çıkartabilirken bazı brieflerde zorlandığımız oluyor. Bu anlamda aslında o logonun 3 hub'lı kısmı buradan geliyor.
Yaşadığınız kazaların ardından kusur hesaplarını, tutanağı, gereksiz tartışmaları hayatınızdan çıkarın. Sigortanne ile rahatlığı yaşayın. Sigortanne'yi hastalıkta, yatarak ve ayakta her türlü ihtiyaçta arayın.
Gamer'ın açlığından gamer anlar. Pro Gamer menüsünü de en iyi gamer'lar yapar.
En başında anneme Krombera dedirtemiyorum. Annem ajansın adını söyleyemiyor bir türlü.
Aslında herkes anlamını merak ediyor. İlk duyduğumuz şey bu. Yani yazılışla ilgili hani sürekli teyit ettiğimiz bir şey var. Kodlamak zorunda kalıyoruz. Hani Krombera'yı ilk duyduğu anda ve yazan çok görmedik.
Krombera I ile değil, Krombera, Korobera, Korom ne yani bir anda böyle bir iletişimsizlik oluyor. Ama bunun da güzel yanı insanlar Krombera anlamını bilmediği için hep bir sizi sorguluyorlar. Bu bir sohbet kaynağı oluyor.
İlk başladığımda çok heyecanlıydım aslında. Çünkü geçmişi iyi olan ve gençlere oldukça fırsat veren bir ajans burası. İçeri girdikten sonra da heyecanım gitgide arttı. Çünkü genç bir reklam yazarı olarak burada özgürce fikirlerimi ifade edebiliyorum ve projeler geliştirebiliyorum.
Buraya geldiğim zaman artık böyle şey olmaya başladı. Mesailerimiz falan tabii ki de çok oluyor ama ayaklarım geri geri gitmiyor. Güzel bir arkadaşlığımız, güzel bir şekilde geçiyor mesailerimiz.
Yani Krombera ben dışarıda duyduğum şekilde oyun var biliyorsunuz League of Legends diye. Krombera'dan de direkt o aklıma geliyordu. Zaten buraya başvurma sebebim de oydu aslında. Birliktelerdi yani ajans olarak. Ondan önce o anlama geliyordu. Geldikten sonra tamamen değişti tabii. League of Legends'ı bıraktım falan. Tam tersi bir etki yaratmış hatta. Garip bir şekilde. Geldikten sonra anlamı değişti. Benim için iş dışında her anlama geliyor diyebiliriz. Şöyle ki zaten iş artık hani şey oldu. Motomot devam ediyor, okey. Tabii ki kreatif şeyler ortaya çıkıyor. Her şey çok güzel, tamam. Ama sabah uyandığın zaman hani şey olmuyor yani. İş için uyanmış gibi olmuyor da normal bir şekilde devam ediyorsun hani hayatına. Hayatının bir parçası olmuş gibi oluyor. Mesela alarmı iki kez tekletmiyorsun uyandığında.